Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google Drive'da uygulama yedekleme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda aktarmaya çalışacağız. Google Drive'ı açıyorsunuz. Sağ üst köşeden Driver'a gidin seçeneğini tıklayın. Gmail hesabınızda yani e-posta adresiniz ve şifrenize giriş yapın. Yeni seçeneğini buradan tıklıyorsunuz. Uygulama yükleme adımını seçin. Uygulamanızı seçin. Bir süre sonra bekleyin, işlem tamamlamış olacak. Bu şekilde uygulamayı yedeklemek için buraya yükleyebilir ve uygulamanın yedeklenme işlemine başlayabilirsiniz. Bunu sizlere aktaralım. Onun dışında uygulamayı yedeklemek istiyorsanız herhangi bir uygulamaya telefonunuzda mesela basılı tutuyorsunuz. Uygulama detaylarına girin. Uygulama detaylarından uygulama verilerini yedekle seçeneğini göreceksiniz. Bu seçeneği tıkladığınızda yine uygulamanızın yedeklenme işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Yani uygulama içerisinde neler varsa onun Google Drive'a eklenmesini sağlıyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.